ETV Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. AK Parti Kayseri İl Başkanı Hüseyin Okandan Kayseri basınıyla iftar yemeğinde bir araya geldi. Burada konuşan Okandan Kayseri'ye borcu olduğunu ve Kayseri ile gurur duyduğunu söyledi.
Üzerimizde hissettiğimiz sorumluluğun, vebalin farkında ve bilincinde hareket etmek için elimizden gelen hassasiyeti maksimum düzeyde sarf etmeye çalışıyoruz.
AK Parti Kayseri İl Başkanlığı tarafından düzenlenen basın buluşması programında konuşan İl Başkanı Hüseyin Okandan, Türkiye genelinde ilçelerde yaklaşık %60, il başkanlığı düzeyinde %74 oranında bir değişim olduğunu belirterek şunları söyledi.
Türkiye genelinde yaklaşık %60 ilçelerde, %74 oranında, %75 oranında da il başkanlığı düzeyinde bir değişim durumu var. Tabii bunun ortaya çıkmasında bence en büyük sebep son seçimlerde alınan sonuçlar. Hakeza ve bu sonuçlarla beraber genel merkezin bu kabuk değişimi, yeni hedeflere ulaşma heyecanı ve kararlılığı. Aslında bunun şöyle bir yansıması var. AK Parti siyasetinde vatandaşın sandıktan verdiği mesaja karşılık olarak kongrelerinde bunun ortaya koyulduğunun en net bariz göstergesini görüyoruz. Elbette liyakatli insanların görevde olması, gayretin ve samimiyetin maksimum düzeyde olması, bilhassa vatandaşımızla sürekli istişare halinde, onun sofrasında, onun masasında, onun gönlünde var olabilme gayreti bence bu siyaseti göstermelik değil, hakikaten samimiyetle ortaya koymaktır.
Ayrıca Okandan, Kayseri'ye borcu olduğunu ve Kayseri ile gurur duyduğunu da aktardı.
Ben bu şehirde doğmuş, büyümüş ve burada bir adam olmaya çalışmış bir kardeşiniz olarak ben bu şehrime bir borcum var ve bu şehirden gurur duyuyorum. Ve bu şehri daha da ne kazandırabiliriz? Daha nasıl bir adım öteye taşıyabilirsek hep birlikte sizlerin de desteğiyle el ele bu şehri doğru düzgün şeylerle andıralım. Doğru düzgün işlere vesile kılalım. Hani diyoruz ya, ya şu şehir aldı başını gitti, şunun sanayisi gitti, şunun turizmi gitti. Ya neden bizim şehrimiz olmasın? Yani eleştirmek inanın çok kolay. Eleştirmek oturursak sabaha kadar, sahura kadar bir şeyleri eleştirebiliriz ama şu dakika itibariyle benim geçmişte kimle ne olduğum, kiminle ne husumetim olduğu inanın ki hiç kimseyle bir husumetim olarak gelmedim bu şehre. Ve yepyeni bir sayfa açtık, tertemiz bir sayfa açtık ve hep beraber acaba şehre bir katkı verirken kim omuz verir, kim destek olur, kim omuz verir, kim destek olursa biz onlarla beraber inşallah bu şehre bir karınca misali de olsa katkı sağlayalım.
SSK Bağkur Emekli Sandığı ve diğer hak sahiplerinin yararlanacağı bayram ikramiyesinde zam oranı netleşti. AK Parti Grup Başkan Vekili Abdullah Güler, 3000 TL olan emekli bayram ikramiyesinin yeni tutarının 4000 TL olduğunu söyledi. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler yaptığı açıklamada emeklilere verilen bayram ikramiyesi tutarının 4000 Türk lirasına çıkarıldığını söyledi. Kayseri'de yaşayan emekli vatandaşlar ETV Kayseri mikrofonlarına bayram ikramiyesi ile ilgili düşüncelerini aktardı. Bayram ikramiyesi 4000 lira oldu. Neler söylemek istersiniz?
Ben onların olsun diyorum.
Yetecek mi?
Ne yetecek? Onların olsun diyorum. Onların ihtiyacı var. Bize yok yani. Onun için bir şey söylemiyorum yani. Onların olsun.
Bayram alışverişi, torunlara harçlık.
Vermezler ki zaten. O veremiyorum ki zaten. Ekmek alırken de ekmeğim, param yok. İkramiye de onların olsun. Milletvekilleri hepsini alsın bunları ceplerine.
Ne güzel. Vermese ne yapacaksın?
Yetecek mi?
Yeter elbette.
Bayram ikramiyesi 4000 lira oldu. Neler söylemek istersiniz?
Ne söyleyeceğim bu kızım? Ne söyleyeceğim? Hangisi düzgün doğru ki onu söyleyeceğim. Önceki ne kadar ki bayram ikramiyesi onca kurtaracağım sanki? Gene perişanlık gene aynı.
Ne diyeyim, ne verdi iyi verdi, alıp cebine koyacağım. Var mı başka yapacağım?
Ha varlığa yokluğu. İkramiyenin.
Beklenti neydi emeklide?
Beklenti çok da veren yok.
Çok düşük. Bence en azından 10 lira olması gerekirdi en az. En azından torunlarına bir harçlık vermesi, ihtiyaçlarına kaçmasından işe yarardı. Ama şimdi şu anda vermiş oldu hiçbir şey yaramaz. Yine de Allah bereket olsun diyeceğim. Yapacak bir şey yok.
6 milyon emekliye karşı yeterli yazık. Dünyanın hiçbir yerinde 16 milyon emekli yok ki. Sadece bu Türkiye'de var. Fazla bile. Vallahi. Öyle 25 sene çalışıyor emekli olma dünyanın hiçbir yerinde yok. Sadece bu Türkiye Cumhuriyeti'nde. Öyle 40 yaşında emekli yok. 67 yaşında emekli olacağız. Şimdi emekli olmuş adam ikinci bir iş çalışıyor. Avrupa'da öyle bir sistem var mı arkadaşım? Emekli olduktan sonra ikinci bir işte çalışamazsın. Biraz ayak uydur, memleket kalkınsın, yazık. Şuraya bak ya, vatan, şuraya bak ya, şuraya bak, şuraya bak ya. Böyle bir dünya yok. Avrupa'da bu, aha ben cebimde kart arkadaş, doğru konuşuyorum. Arabamla gelip gidiyorum kardeşim. Şu kartı vermiş bana, bedava. Dünyanın hiçbir yerinde yok bu. Sadece Türkiye Cumhuriyeti'nde. Tayyip'e de teşekkür ediyorum.
Çok vermiş, 2000 lira olsa yeterdi bize ya. Ağzımızdan burnumuzdan gelirdi. Ne olacak?
Vallahi ne diyeyim hacım, o yetmez bile, ne düşüyoruz. 5 lira yapması lazım aslında be, 5 lira. Ha. Zaten geçen sene 3 lira alıyorduk biz. Emekliye göre verdiği parayı kendin olsun. 2006'da oldum, 580 lira oldum. Şimdi 16 bin lira alıyorum. O zaman bundan iyiydi.
Yetmiyor bacım. Ev kirasıymış. Bankada kredi varsa tamam. Emekli ne olacak? Ha bu da sürünüyor akşama kadar.
Kayseri'de hızlı tren şantiyesinde meydana gelen kaya düşmesi sonucu bir kişi yaşamını yitirirken bir kişi ise yaralandı. Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde hızlı tren şantiyesinde meydana gelen kaya düşmesi sonucu bir kişi hayatını kaybederken bir kişi de yaralandı. Olay yerinde incelemelerde bulunan Vali Gökmen Çiçek şunları söyledi.
İçeride eskavatör ve bir vardiya 7 kişilik bir ekibin çalıştığı sırada ilk gelen bilgiler göçük olduğu noktasındaydı ama göçük olmadığını olaya geldiğimiz andan itibaren, AFAD olaya anında yetiştiği andan itibaren öğrendik. İçeride eskavatör 7 kişiyle çalıştığı bir esnada yukarıdan bir anda kayaların düşmesi sonucunda zaten ilk başta vefat eden vatandaşımızın kafasına çarpması sonucu vatandaşımız vefat ediyor. Bir vatandaşımız da ayaklarından yaralanıyor. O şu an şehir hastanesine intikal etti. Savcımız içeride olay yerindeki bütün detayları inceliyor. Bir kardeşimizi vefatını üzüntüyle öğrenmiş olduk. Yakınlarına, ailesine başsağlığı diliyoruz. Bizim AFAD'ımız da, ekiplerimiz de anında buraya geldiğinde göçük altında birileri olabileceği endişesiyle çok hızlı şekilde geldiğinde gördük ki göçük değil, yukarıdan bir taşın, kayaların, birkaç kayanın düşmesi sonucu bir vefat ve bir yaralanmayla karşı karşıya kaldık. Başımız sağ olsun.
Öte yandan Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç da yaralı işçiyi tedavi gördüğü hastanede ziyaret etti. Ziyaretle ilgili açıklama yapan Büyükkılıç, bugün yüksek hızlı tren inşaatında yaşanan üzücü kazada yaralanarak hastaneye kaldırılan Muhammed kardeşimi ziyaret ederek durumu hakkında bilgi aldım. Bilinci açık bir şekilde tedavisi süren Muhammed kardeşimize acil şifalar diliyor, böyle kazaların bir daha yaşanmamasını temenni ediyorum dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, Kocasinan ilçesine bağlı Karakimse Mahallesi'nde bulunan tren inşaatında meydana gelen kaya düşmesi olayının ardından bölgeye giderek bilgi aldı. Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, Kocasinan ilçesine bağlı Karakimse Mahallesi'nde bulunan tren inşaatında meydana gelen kaya düşmesi olayının ardından bölgeye giderek bilgi aldı. Milletvekili Genç burada yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Bugün çok talihsiz bir kaza yaşandı Kayserimizde, hızlı tren şantiyemizde. Şu an hızlı tren şantiyesinin Karakimse mevkiindeyiz. Tünel çalışmaları sırasında yaşanan bir Göçük'te ne yazık ki bir çalışanımızı kaybettik. Allah'tan rahmet diliyorum ben işçimize. Bir de yaralımız var. Aldığımız bilgilere göre hayat tehlikeye atlatmış. Ben kazadan dolayı tüm çalışanlara geçmiş olsun diyorum. Hayatını kaybeden işçi kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabır diliyorum. Tüm mesai arkadaşlarına başsağlığı diliyorum. Tekrar başımız sağ olsun.
KayseriBüyükşehirBelediyesi Mart ayı meclis toplantısını gerçekleştirdi. Toplantıda Kaytur AŞ sermaye artışı talebinde bulundu.
Kaytur, Kayseri Turizm, Eğitim, Kültür, Ticaret AŞ'nin olağan genel kurul toplantısında şirket sermayesinin artmasından dolayı rüçhan hakkımızın kullanılıp kullanılmayacağı ve kullanılacaksa payımıza tekabül eden kısmın ödenmesi talebinin görüşülmesi.
KayseriBüyükşehirBelediyesi Mart ayı meclis toplantısında konuşan CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özer, Kaytur AŞ'nin belediye meclisinden sermaye artışı talebinde bulunmasına tepki göstererek talebin şirket zararından mı yoksa sermaye yetersizliğinden mi kaynaklı olduğunu sordu.
Talebin kabulünü buyur.
Başkanım, önce yine sormak istiyorum. Şirket zararı var mı yoksa sermaye yetersizliği mi sebebi? Bir genel müdürümüzden bilgi.
İkisi bir arada.
Ne kadar zarar belli mi?
Daha çıkmamıştır zaten. Nisan'da çıkar, daha
Yani şirket
Salih,
çıkmamıştır.
zararı...
2024 zararımız 112 milyon başkanım.
Allah Allah.
bu ekmeğin de içinde olduğu şirket biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum.
112 milyonun 75 milyonu satışlardan zararımız başkanım. Yani sattığımız ürünü ucuza satmışız.
Faaliyet zararı o zaman.
Ve sonrası da personel artışı.
Geri kalan başkanım diğer faaliyetlerin genel zararları, evet.
Peki şu anda ne kadar arttırıyoruz Salih Bey?
50 milyon tamamlıyoruz, 65 milyon artırıyoruz abi.
Peki yıl boyu yetecek mi bu artış siz?
Yetecek inşallah, evet.
Pek yeterli görünmüyor da ondan dolayı. Çünkü zararı bilmiyordum. Şimdi zararı duyunca yetmeyeceği belli başkanım bence.
Müracaat ederiz size de.
Yeterli şu an, yani bizim başkanım SGK ve vergi borcumuz yok. Piyasaya da 16-17 milyon borcumuz var. Bizim için yeterli.
KayseriBüyükşehirBelediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, AK Parti Kayseri Milletvekili Şaban Çopuroğlu ile birlikte AK Parti Kayseri İl Başkanlığı Ramazan Koordinasyon Merkezi tarafından düzenlenen program kapsamında Ramazan-ı Şerif'in 10. gününde Hacılar İlçesi sakinleriyle iftarda buluştu. Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, AK Parti Kayseri İl Başkanlığı'nın Ramazan Koordinasyon Merkezi programı kapsamında Hacılar İlçesi'nde vatandaşlarla iftar sofrasında bir araya geldi.
Önceki dönem görev yapmış kardeşlerimize el ele vermek suretiyle bir araya geliniyor.
Ben her şeyden önce bu anlayış içerisinde kendilerini tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
AK Parti Kayseri Milletvekili Şaban Çopuroğlu da Büyükşehir Belediyesi'nin gölgesinde tüm belediye başkanlarının hizmet yarışında olduğunu belirtti.
İlçe başkanlarımıza, il başkanımıza kol kola girerek bunun böyle olmadığını gösteriyorlar. Neyi gösteriyorlar? Birlik, beraberlik içerisinde, huşu içerisinde sadece midemize değil, gönlümüzü doyuracağımız sofralar hazırlıyorlar.
Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan ise Ramazan ayının güzel bir şekilde devam ettiğini ifade ederek hacılarımız da Ramazan'ı bereketiyle, birliğiyle, beraberliğiyle yaşıyoruz, yaşatmaya çalışıyoruz dedi.
Hacılarımızla Ramazan'ı bereketiyle, birliğiyle, beraberliğiyle yaşıyoruz, yaşatmaya çalışıyoruz. Teşkilatımızla, meclisimizle, tüm hemşerilerimizle birlikte Ramazan hacılarda gayet güzel bir şekilde ilerliyor.
Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç iftarın ardından Hacılar Camii Kebir Camii'nde teravih namazını eda ederek teravih sonrası vatandaşlarla sohbet etti. Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Kayseri İl Başkanı Ali Karademir ve Yönetim Kurulu üyeleri AK Parti MKYK üyesi seçilen Milletvekili Dursun Ataş'a hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Kısa adı TEMAD olan Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği'nin Kayseri İl Başkanı Ali Karademir ve Yönetim Kurulu üyeleri AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyesi seçilen Kayseri Milletvekili Dursun Ataş'a hayırlı olsun ziyareti gerçekleştirdi. Milletvekili Dursun Ataş, AK Parti Kayseri İl Başkanlığı'nda gerçekleşen ziyaretle ilgili olarak teşekkürlerini sunarken, TEMAD İl Başkanı Ali Karademir de Kayseri'nin daha başarılı, daha müreffeh günlerde olması adına el ele vermenin önemli olduğunun altını çizdi. KocaSinan Belediyesi Çocuk Kulübü'nde 2021 yılından itibaren açılan ve Kayseri'de bu alanda tek olan oyun terapisi kursu çocuklar tarafından yoğun ilgiyle karşılanıyor. KocaSinan Belediyesi olarak insan odaklı belediyecilik anlayışıyla hizmet ürettiklerine dikkat çeken Başkan Ahmet Çolak Bayraktar, öncelikli odağımız çocuklarımız ve gençlerimizdir dedi. Psikolojik danışman Eda Kırsa, oyun terapisinin Kayseri'deki belediyeler arasında ilk ve tek olan bir proje olduğunu belirtti.
Kayseri'deki belediyeler arasında ilk ve tek olan bir proje. 2021 yılından beridir projemiz devam etmektedir. Ebeveynlerimiz de bu konuda özellikle hassasiyet göstermekte ve çok fazla bu konuyla alakalı destek almak istemektedir.
Psikolojik danışman Selenay Özbek de çocuk dilinin oyun ve kelimelerle ifade bulduğunu vurguladı.
Çocukların dili oyun, kelimeler ise oyuncaklardır. Biz bu mentaliteden ilerleyerek çocuklarımızla birlikte burada yaklaşık 8-10 seans arasında çocukların duyguları, davranışları üzerine rehabilite olmalarına yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, Türkiye'nin tek sabit arenalı e-spor ve inovasyon merkezini ziyaret ederek öğrencilerle bir araya geldi. Atatürk Bulvarı Dedeoğlu Parkı karşısındaki merkeze Bilim ve Teknoloji Haftası kapsamında AK Parti Talas İlçe Başkanı Mustafa Kiraz'la birlikte ziyarette bulunan Başkan Yalçın, burada gençlerle gerçekleştirilecek projeler ve geleceğin teknolojileri hakkında konuştu.
Şimdi sizin gibi gençler sayesinde İHA'lardan, SİHA'lardan, daha değişik, çok farklı füzelerden bahsediyoruz ve bunları yapıp üstelik de Karabağ gibi Azerbaycan'daki savaşta kullanıp onların başarılarına imza atıyoruz ve şu anda da dünyada bir numarada ihracatta ilk sıralarda yer alıyoruz. Şu anda Türkiye'nin ihracatta birinci sıradaki mamulü İHA ve SİHA'lar. Onun için hem bilimde hem teknolojide sizden çok şeyler bekliyoruz.
AK Parti Talas İlçe Başkanı Mustafa Kiraz da aslında sadece Talas'a ve Kayseri'ye değil Türkiye'ye çok güzel bir uygulama merkezi kazandırılmış. Allah sizden razı olsun başkanım diye konuştu. E-Spor ve İnovasyon Merkezi'ndeki gençler de Başkan Yalçın'a yaptıkları ve geliştirdikleri projeler hakkında bilgiler verdi. Kayserispor bu sezonki 4. iç saha galibiyetini aldı. Sarı Kırmızılılar Gaziantep FK ile oynayacağı maçın çalışmalarına neşeli başladı.
Süper Lig'de bulunan Kayserispor bu sezon 4. kez sahasında galip geldi. Geride kalan 27 haftada 13 iç saha maçına çıkan Kayserispor, son oynadığı Başakşehir FK maçını kazanarak taraftarına 4. kez galibiyet sevinci yaşattı. 13 iç saha maçında 4 galibiyet, 4 beraberlik elde eden Sarı Kırmızılar 5 kez de mağlubiyet aldı. Son 4 iç saha maçında 1 beraberlik, 3 galibiyet elde eden Kayserispor hanesine 16 puan yazdırdı. Sarı Kırmızılı temsilcimiz sahasında Alanyaspor, Göztepe ve Başakşehir'i mağlup etti.
Develi Gücü sahasında kazandığı Zengen Spor maçı sonrasında puan tablosunda 4. sıraya yükseldi. Kırmızı Siyahlılar playoff grubuna kalmak arzusunda.
Bölgesel Amatör Lig 4. grupta bulunan Develi Gücü haftayı Zengen Spor galibiyetiyle noktalayarak bir basamak yükseldi. Kilis Belediyespor'un açık ara liderliğini sürdürdüğü grupta ikinci veya üçüncü olarak playoff grubuna yükselmeyi hedef seçen kırmızı siyahlı ekipte yüzler gülüyor.
Kırmızı Siyahlılar geride kalan hafta sonu oynadığı Zengen Spor maçında Resul Ekrem Turhan'ın 11. dakikada attığı golle 1-0 öne geçmiş ve ilk yarıyı bu sonuçla noktalamıştı. Maçın 57. dakikasında İbrahim Orhan'ın golüne engel olamayarak skor üstünlüğünü kaçıran Develi Gücü, dakikalar 90'ı gösterirken Osman Cebeci'nin golüyle öne geçip maçı kazanan taraf olmuştu.
ETV Kayseri Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.